Merhaba Mitolojik Evren izleyicisi, ben Emre İnal. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Ay Tanrıçası Selene ile Çoban Endymion'un aşkından bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza başlayalım. Yunan mitolojisinde Endymion, günümüzde Beş Parmak Dağı olarak bilinen Latmos Dağı yamaçlarında kendi halinde kavalını çalıp sürülerini otlatan yakışıklı bir çobanmış. Kavalından ve sürülerinden başka hiçbir şeyi olmayan Endymion, yalnızlığın da verdiği hisle gün boyu güzel güzel kavalını çalarmış. Yalnız çobanın kavalından çıkan bu güzel sesi ise çevresinde insanlar olmadığından dolayı kimse duyamazmış. Bir tek akşam olunca etrafı aydınlatan güzel ay şahit olurmuş bu sese ve Endymion'un yakışıklılığına. Zamanla ay tanrıçası Selene, Endymion'u izleye izleye gönlünü kaptırmıştır delikanlı çobana. Gece olup Endymion'un uyuduğu zamanlarda üzerine eğilir, sarılıp severmiş biricik aşkını. Etrafı aydınlatan ışığı Endymion'un bulunduğu ortamları daha da çok aydınlatırmış. Zaman geçtikçe birbirlerine olan sevgisi artmaya başlamış aşıkların. Kimi zaman ayın Latmos Dağı'nı karanlıkta bıraktığı gecelerde çok özlemişler birbirlerini. Ancak her kavuştuklarında ise daha kuvvetli bir bağ olmuş aralarında. Artık gündüz vakitlerini sevmez olan Endymion, bir an önce upuzun gündüzlerin bitip sevgilisinin kollarında olacağı geceleri özlemle bekleyerek geçirirmiş günlerini. Endymion, akşam güneşin battığı vakitten sabahın ilk ışıklarına kadar sevgilisinin ışıltılı kollarında uyumak için can atar olmuş. Olimpos'ta yaşayan tanrılar ve tanrıçalar bu aşkı kimi zaman hayranlıkla, kimi zaman ise kıskançlıkla izlerlermiş. Ancak tanrıların tanrısı Zeus bu aşkı çok sevmiş ve günün birinde yakışıklı çobana bir dilek hakkı vermek istemiştir.
Dile benden ne dilersen sözüne aşık çobanın cevabı ne olabilir ki? Endymion aşkından başka hiçbir şeyi düşünmemiş ve çok sevdiği sevgilisiyle sonsuza dek birlikte olabilmek için sonsuz bir uyku hakkı dilemiştir. Yalnızca sonsuza dek sevgilisi Selene onu okşayıp sevebilsin diye. Zeus bu genç ve yakışıklı çobanın dileği üzerine Latmos Dağı'ndaki mağarada sonsuz bir uykuya yatırmıştır Endymion'u. Bu olaydan beri Bafa Gölü'nün sularında yıkanan Ay tanrıçası Selene, Latmos dağlarına sevgilisini okşayan bir kadının aşkıyla dokunur olmuştur. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, gelişmelerden haberdar olmak için ve kanalımızda bu tür içerikleri daha fazla görmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.